Onur Koleji'nden herkese merhaba. Anne Baba Okulu seminerleri kapsamında bu ay internetin güvenli kullanımı konusuna değineceğiz. Teknoloji doğru kullanıldığı takdirde birçok avantaj sunarken bilinçsiz kullanımı zararlara yol açıyor. Çocuğunuzun teknoloji bağımlısı olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Kimler risk altında? Çocuklarımızı nasıl koruyabiliriz? Tüm bu soruların cevaplarına birlikte göz atalım. bir. Eğer çocuğunuz teknoloji başındayken zamanı kontrol edemiyorsa. iki. Sosyal veya bedensel bir sorun oluşturmasına rağmen kullanmaya devam ediyorsa. üç. Teknolojiden uzak kalınca öfke hissediyorsa. dört. Sorumluluklarını erteliyorsa teknoloji bağımlısı olabilir. Teknolojinin bağımlılık yaratan etkisinden kurtulmak için neler yapabiliriz? Öncelikle evde, okulda veya okul dışı faaliyetlerde severek yapacağı alternatifler bulunmalı. Hareket edecek zaman ve alanlar yaratılmalı. Aile içinde geçirilecek ortak vakitler çoğaltılmalı. Sosyal beceriler edinilmesi sağlanmalı. Zaman sınırı koyulup yavaş yavaş zaman azaltılmalı. Teknoloji ile geçirilecek zaman baştan planlanmalıdır. Hedefimiz internet kullanımını hayatımızdan çıkarmak değil, güvenli ve doğru kullanım yolunu sağlamak. Sosyal medyada, mesajlaşma platformlarında, oyun ortamında kişiyi korkutmayı, kızdırmayı amaçlayan zorba davranışlar olan siber zorbalık çağımızda görülebiliyor. Siber zorbalığı önlemek için velilerin yapması gerekenler oldukça önem taşımaktadır. Hayatınızın diğer yönlerinde olduğu gibi çocuklarınızın çevrim içi dünyasına da ilgi gösterin. Kullandığı teknolojileri araştırın. Uygun sınırlar belirleyin ve kuralları mutlaka birlikte oluşturun. Fiziksel dünyadaki arkadaşları hakkında soracağınız soruları çevrim içi arkadaşları için de sorun ve onları tanıyın. Çocuklarınızın zorbalığa uğradığından şüpheleniyorsanız onlarla konuşun. Size her şeyi söyleyebileceklerinden ve onlara yardım edebileceğinizden emin olmalarını sağlamalısınız. Çocuklarınıza onları sevdiğinizi gösterin. Zorbalığa uğrayan çocuklar depresyon, azalan öz saygı gibi çeşitli sorunlar açısından risk altında olabiliyorlar. Çocuklarınıza değerli olduklarını ve sorunun zorbalarda olduğunu hatırlatın. Çocuklara siber zorbalığı nasıl tanıyacakları ve önleyecekleri konusunda bilgi ve farkındalık sağlamalarına özen gösterin. Teknolojiyi doğru ve güvenli kullandığımız günler dileğiyle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.